Merhabalar, Lifler Diyarı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Selamlar sevgili hanımlar. Bu elimde gördüğünüz gülün yapımını bugün sizlere anlatacağım. Çok hoş, gördüğünüz gibi şık bir gül yapımı. Krem rengiyle yaptım ve etrafını böyle nakış ipi, simli ipimle geçtim. Çok şık, çok kullanışlı bir gül. Bunu patik süslemelerinde veya liflerinizin süslemesinde kullanabilirsiniz. İstediğiniz zeminde yapıp kullanabilirsiniz hanımlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanacağım iplerim. Kenar e, oyasını nakış ipiyle gittim hanımlar, böyle simli bir nakış ipi. Gördüğünüz gibi bunu kullanacağım ve krem rengini kullanacağım ben. Krem rengi için de bu rengi çok soran oluyor bana. Kar topunun ipi. Renk numarası da burada hanımlar. Sizler de bu renklerle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Ee, çok kullanışlı bir gül yapımı. Son yılların gözde modellerinin gülü bu hanımlar. Ee, gül yapımına başlamadan önce küçük minik hatırlatmamı yapayım hemen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Ee, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha çok kitleye ulaşmam için beğenileriniz çok kıymetli. Lifler Diyarı Instagram sayfam var. Oradan da beni takip alabilirsiniz. E, tığ numaramı soran arkadaşlar çok oluyor. Tığ numaramı hemen söyleyeyim hanımlar. bir nokta dokuz milim tığım gördüğünüz gibi. Bu tığa alışkın olduğum için hanımlar ben bu tığı hep kullanıyorum. Ama sizler hangi tığa alışkınsanız onu da kullanabilirsiniz. E, gülleri ben yine aynı renklerle yapacağım. Tabii siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Her rengi çok güzel olacaktır bu gülün. İpimi hazırlayıp geliyorum ben. Evet, önce krem rengi ipimle başlıyorum. Ee, bir de şunu söyleyeyim hanımlar. Belki sorabilirsiniz bu ipleri neden böyle uzun bıraktınız diye. Şöyle göstereyim. Bu ipleri dikmek için sonrasında istediğim zemine dikmek için kullanacağım. O amaçla sonrasında iplerimi böyle ben uzun bıraktım. Sizler isterseniz ipinizi tamamen kesebilirsiniz. Benim uzak, uzun bırakma amacım odur. Evet, ipimi alıyorum. Düğüm atarak başlayacağım. Zincir çekiyorum. Zincirlerinizi çok sıkı çekmeyin hanımlar. Toplamda altmış beş tane zincir çekeceğim. Bu şekil. altmış beş tane zinciri tamamlayıp gelelim. Evet, altmış beş tane zincire böyle tamamladım ben hanımlar. Güllerimin ebatı bu şekilde. Eğer sizler daha büyük isterseniz, gülünüzü daha büyük istiyorsanız zincirinizi daha fazla çekersiniz. Benim yaptığım güller gayet ideal boyda. Patiklere de liflere de e, rahatlıkla uygulayabileceğiniz, dikebileceğiniz bir gül. Ben o yüzden altmış beş zincirle başladım. Dediğim gibi daha büyük yapmak isterseniz zincirinizi fazla çekersiniz. altmış beş zincirimi çektim. Tığımın üstüne aldım ipimi. beş zincir geriye geliyorum. iki, üç, dört, beş zincir geriye gelip Beşinci zincirimin içerisine ikili trabzan yaptım. Bu şekil. Bir zincir çektim. Bir tane zincir atladım. İkinci zincire ikili trabzan yapıyorum. Böyle kutucuklar oluşturacağız. Bir zincir çektim, bir zincir atladım. Bir sonrakine ikili trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane atlıyorum. Bir sonraki zincir içerisine yapıyorum trabzanımı. Bir zincir, bir tane atladım. Bir sonrakine. Bu şekil hanımlar sıra sonuna kadar toplam otuz bir tane kutumuz olacak. Bir zincir çekeceğiz aralarda. Bir zincir atlayıp bir sonrakinin içerisine ikili trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar böyle tamamlayalım. Toplamda otuz bir tane kutumuz olacak. Evet, otuz tane yapmış oldum. Bir zincir çektim. otuz birinci yapıyorum hanımlar. Bir zincir atladım. Ve başladığım zincirin içerisine yine iki trabzanımı yaptım. Burada bir zincir çekiyorum. Şimdi beraber sayalım. üç, altı, dokuz, on, on üç, on altı, on dokuz, yirmi, yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz ve otuz bir tane gördüğünüz gibi bu şekil kutucuklar yaptım. Sıra sonunda bir zincir çekmiştim. Dönüyorum buradan. Tığımın üstüne aldım ipimi. İlk kutumu boş bırakıyorum. Bir sonraki ikinci kutumun içerisine bu şekil ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımızın boyunu uzun tutalım. Yine aynı kutunun içerisine iki, üç, toplamda beş tane trabzan yapacağız aynı kutunun içerisine. dört ve beş tane trabzan yaptım. Trabzanların boyunu uzun tuttum. Bir zincir, hemen bir sonraki zincir arasına sık iğne ile geçtim. Yine bir zincir çektim. Tığımın üstüne aldım ipimi. Sıradaki, gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen sıradaki bir boşluk bırakmıyorum. Hemen sıradaki kutumun içerisine yine beşli trabzanlarımı yapıyorum. ikide çekiyorum trabzanlarımı. üç oldu. dört ve beş. beş tane yaptım. Bir zincir. Hemen sıradaki kutunun içerisine sık iğne ile geçtim. Bir zincir çektim. Tığımın üstüne aldım ipimi. Sıradaki kutunun içerisine yine beş tane trabzanımı yapacağım. ikide çekiyorum dediğim gibi trabzanlarımı.
üç oldu. dört, beş tane trabzan yaptım. Bir zincir, bir sonraki kutunun içerisine sık iğne geçtim. Bir zincir, tığım üstüne ipimi aldım. Hemen sıradaki kutunun içerisine yine iki de çektiğim beş tane trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar işlemimiz böyle devam edecek hanımlar. üç, dört ve beş. Bir zincir çektim. Sıradaki kutunun içerisine sık iğne ile geçtim. Bir zincir. Bakın şöyle olacak, göstereyim sizlere. Sıra sonuna kadar böyle yapacağız hanımlar. Her bir kutan, kutunun içerisinde beşli trabzanlarımızı yapacağız. Sık iğne ile yine devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar bakın bu şekilde yaptım. Toplamda on beş tane böyle yaprağımız olacak. Beraber sayalım. üç, altı, dokuz, on, on üç, on beş. on beş tane böyle yaprağımız oldu. İpimi koparmıyorum arkadaşlar, bırakıyorum. Şimdi nakış ipimi alacağım. Düğüm atıyorum nakış ipimi. Bunu ince tığla da yapabilirsiniz hanımlar. Ben alışkın olduğum için kalın tığıma devam edeceğim. Ama isterseniz bu nakış ipinizi ince tığla da yapabilirsiniz. Bir zincir çektim. Şöyle ilk başladığım yere bakın ipimi burada bırakıyorum. Son, son sırası burası. Oradan başlamıyorum. İlk başladığım yerden şöyle alt kısmından tutturuyorum. Sık iğne ile. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen ilk sıraya gördüğünüz gibi bu şekil geçtim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan arasından geçişimi yaptım. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan arasından. Yine üç zincirimi çekiyorum. Bakın hanımlar, trabzan tepesine yapmıyorum. beş tane trabzan yapmıştık ya. Geçiyorum o trabzan arasından tığımı geçirip ipimi buraya sabitliyorum. Aralarda üç zincir çekiyorum. Her bir trabzan arasına bu şekil yapıyorum. üç zincirimi çektim. Trabzan arasından sık iğne ile sabitliyorum. Böyle üç zincir çektim. Bir sonraki araya geldim.
Bakın böyle bu arayı yaptım. üç zincir çektim. Bir sonraki araya hemen buraya sık iğne ile sabitliyorum. Her bir araya geçerken üç zincir çekeceğiz. üç zincirimi çektim. Yine tepesine gördüğünüz gibi şöyle aradan üç zincir. Bakın trabzan arasından tığımı girdim. Evet. Sıra sonuna kadar da böyle devam edeceğiz hanımlar. üç zincir çekeceğiz ve her trabzan arasından sık iğne ile geçireceğiz. üç zincir çektim. Aslında ince tığla yaparsanız rahat yaparsınız da ben biraz bu konuda ısrarla yapıyorum kalın tığla. üç zincirimi çektim. Geldim bu araya. üç zincir çektim. Bir sonraki araya geçişimi yapıyorum. üç zincir. Yine trabzan aralarına yaparak devam edeceğim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın üç zincir çekiyorum dediğim gibi aralarda her bir araya sık iğne ile sabitliyorum. Sıra sonuna kadar böyle yapıp geleceğim. Evet, sıra sonuna kadar yaptım ben. Şimdi burada kesmeyelim arkadaşlar ipimizi. Biraz daha aşağı doğru yapacağım ki üç zincir çektim yine. Biz orada rahatsız etmesin. Hem de çiçeğimizin şekli bozulmasın. Burada iki zincir çektim. Bakın alt kısmına geçtim. Artık iki zincir çekip ipimi kesebilirim. Evet, ipimi kestim. Gördüğünüz gibi böyle sıkıladım. Şimdi tekrar başladığım yere dönüyorum. İpimizi bu tarafta bırakıyoruz. Başladığım yere döndüm. Burada şöyle uzun olan iplerimizi keselim. Bizi rahatsız etmesin. Çiçeğimizde de bir görüntü kirliliği olmasın diye. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi başladığım yere geldim. Buradan böyle çiçeğimizi içe doğru kıvırıyoruz. Kıvırırken çok sıkı yapmayın. Şöyle ayarlarsınız bunu böyle çiçeğinizi düzelterek. Bakın bu şekil olacak. Çok büzüştürmeyin, çok geniş de bırakmayın. Ayarlayın büyüklüğünü. Şimdi hanımlar ipimi koparmamıştım ya. Şöyle arka kısmından zincir aralarından geçerek tutturacağım çiçeğimi. Bu şekil. iki ve üç. üç zincir çekiyorum. Bir tane kutu atladım. Bir sonraki aradan yine böyle geçerek kapattım. üç zincir çekiyorum. Şöyle arka kısımlarından tutturuyorum çiçeğimi.
Bunu isterseniz dikebilirsiniz de. Yine üç zincir çekiyorum. Bu şekilde hanımlar çiçeğimizi oluşturuyoruz. İsterseniz dikebilirsiniz de iğneyle. Ama böyle tığ yardımıyla daha kolay olacağını düşünüyorum. Şöyle aralardan yapalım. üç zincir çekiyorum hep böyle yaparken. Zincirlerinizi geniş tutun. Geldim sonuna. Tutturdum. Burada iki zincir çektim. Şöyle alttan da tutturayım, sıkı olsun. Evet, bir zincir çektim. Şimdi şöyle göstereyim, sizler de görün. Şu ipimi de keseceğim şimdi. Bakın hanımlar, çiçeğimiz böyle oldu. Gayet hoş, kullanışlı ve çok şık. Bu renklerle çok güzel oluyor bu çiçek. Şöyle biraz uzun bıraktım dikmek için. Gördüğünüz gibi ipimi bu kadar bıraktım. Sizler isterseniz sıfırda kesebilirsiniz. İple sonra dikersiniz ama ben dikeceğim için tekrar uğraşmamak adına ipimi uzun bırakıyorum. Burada kalan simli ipimi de şöyle alta doğru geçireyim. Dikerken altta kalacak zaten. Bir sıkıntı olmaz. Gördüğünüz gibi gayet kullanışlı, aynı zamanda çok kolay bir gül yapımı. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapan hanımlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.